Benlik değil. Buyurun merhaba. Hiç bilmiyoruz değil mi bu şakaları? Yemek yiyoruz. Nasıl olabilir hocam? Sivaslıyım ben. Yok yok yapıştı. Merhaba, ben Celil Nalçakan. Kardeşim var bir tane. Kız kardeşim benden 17 yaş küçük. Bir de ellerinizden yalar bir köpeğim var. Vallahi hayatımızın bir döneminde ailemizin yaramaz çocuğu ben oldum. Sonra Esra Nur oldu. Şimdilerde Robin. Buradan da anlaşılacağı üzere her Türk ailesi gibi anaerkil bir aileyiz. Annem hiç yaramaz olmadı. Biri bu. İkincisi 43 yaşında adamım tabii filan yapacak halim yok. <laughs> Yapar mısınız siz benim yerime? Biri bu, ikincisi siyah kalp, üçüncüsü de kartal. Tilkiye sormuşlar tavuk sever misin diye, gülmekten cevap verememiş. Benim torunlarımın olma ihtimaline baksana. Robin'in yavruları olacak da <laughs> filan, evet. Müslüm Gürses, Gel Bahtımın Kar Beyazı. Biliyor musunuz şarkıyı? İşte o yüzden. Yani Engin'in söylediği bir şey var. Engin Günaydın'ın, ki benim çok sevdiğim bir ahbabımdır. Şey dedi bir gün, ya dedi ben zaten orada yani karantinadaymışım dedi son 15 yıldır falan böyle. Çünkü ben hayatımda ilk kez yaşadığım bir şeyi o an yaşıyordum. PlayStation bile oynayamadım. Böyle kaldım bak. Ne yapacağım diye. İlk 2 ay öyle geçti. Ondan sonra dedim ki bu böyle devam edecek. Bari diyet yapmayayım. Sonra 19 kilo aldım. Şu anda da aldığım 19 kilonun 12'sini geri verdim. Şahitlerim var. Ben bu sene tatile gitmedim. Bu sene çok şarkı söyledim ve çalıştım sürekli. En son gittiğim, harbiden tatil soruyor musunuz? 16 yaşında PTT kampına gittiydim annemlerle. Lara'ya, Antalya'ya. Onun dışındaki her yaz çalıştım ben. Yani sarip bir şekilde yani ülkenin en iyi Ayvalık tostunu yapabilirim. Çünkü 6 sene tostçuda çalıştım Ayvalık'ta. Bir tabak nasıl yıkanır, mayonez nasıl erken çıkarılır onu biliyorum. İşte ondan sonra geldim buraya, sahneye çıkmaya başladım, şarkı söyledim, yine çalıştım. Ben galiba en son tatilimi 16 yaşında yaptım. O yüzden <laughs> unutamayacağım tek tatili. Buraya gelirken dinledim. Yani milyon kere dinlemiştim ama bir kere daha dinlemek çok iyi geldi bana. Acıyı sevmek olur mu? Okuduğum en son kitap, yani benim başımda 4 tane kitap var. Bunlardan 3'ü sürekli okuduğum kitaplar. Çünkü hep hani sürprize mahal vermemek için hani iyi kitaplar. Bu iyi kitaplardan biri Haşırtı Blackboard, Zafer Algöz. Diğeri Demirciler Çarşısı Cinayeti, Yaşar Kemal. Diğeri de Soyka, Bedia Ceylan Güzelce. Ama hep yanlarına bir kitap koyarım.
Ve o kitap hep Ferhan abinin kitabı olur. Şu anda onların yanındaki kitap 21. okuyuşum Afitap'ın Kocası İstanbul. Var tabii ki Beşiktaş 83-84 şeysi, Metin, Ali, Feyyaz, Recep abi, Kadir abi. Ve hayat bana şöyle bir hediye verdi. Ben onların hepsiyle tanıştığım zaman içinde bir kısmıyla da bir kısmının kardeşi oldum. Sonra yeni ekibin bir kısmının abisi oldum. Rahmetli Süleyman amcanın vefat ettiği apartmanın karşısındaki apartmanda oturuyorum. Ve Süleyman amca hep şey derdi. Beşiktaş bir takım değildir, bir değerler manzumesidir. Benim hep odam siyah beyaz oldu yani. Belki de çok fakirdik o ara, renkli göremiyorduk. Hiç ya, su içsem yarıyor. <laughs> Nasıl olabilir hocam? Sivaslıyım ben. Bilmem. İyi böyle. Vardı. Biz böyle şeker pancarına araba yapardık Sivas'ta küçükken. Kibritlerden böyle şey yapıp aks oraya tekerlek filan. Bildiğiniz şeker pancarı normalde hani ya manavda satılan bir şey ya, onun içini böyle oyup taş devri arabası gibi. Ben çok eline yeteneksiz bir adamım. Mesela enstrüman da çalamam. Resim yapamam. Haliyle şeker pancarından araba da yapamıyordum. <laughs> Ama mesela şey yapabiliyordum. Şeker pancarından arabayı en güzel yapan arkadaşımı dolandırabiliyordum. Gel bahtımın kar beyazı o işte. <laughs> Kelime değil cümle söyleyeyim mi sana? Uçma bilmeyen kuşlarıma, yüzme bilmeyen balıklarıma, Hakan Altun'a, Robin'e ve sana inanıyorum. Çünkü sana inanmazsam hiçbir şeyin beni sevdiğine inanamam. Bunu kısaltmak gerekirse durum şudur. Yaşasın aşk, yaşasın arabesk. Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de şöyle beğen diye bir şey var.